Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'a devam ediyoruz. Arkadaşlar 3 abone ve like falan gelirse bunun devamı gelir. 6 abone çok oldu. Yani hikaye biz kendimiz hikaye yaptık böyle.
Evet, ben içerik bulamadım ya. O yüzden yani ne çekeceğimi bulamadım. Zaten yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Bundan zevk alacağınızı düşünüyoruz. Hadi başlayalım oyuna. Durun durun durun. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar hikayeli yapacağız bunu. Arkadaşlar hikayeli yapacağız. Yani biz bilerek şeyler yapacağız böyle.
Evet ama
Kayda başlamadan bilerek bir şeyler yapacağız. Siz onu böyle başka bir şekilde göreceksiniz.
evet.
O zaman başlayalım arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam baba.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum. Şimdi arkadaşlar gireceğiz arkadaşlar. Bakalım. Tamam. Başlayalım yani.
Ya yine bir gün.
Hem sandığı açalım Ecrin. Sandık vardı.
Dur aç.
Yani bunu niye ortaya koydun?
Ben koymadım ki.
Niye koymadın? Bak üstüne altta da böyle bir şey yazıyor. Bu bizden olsun pis fakirler.
Ben bunu niye yazayım ki? Pis fakirler yazdım. Ben kendime ne pis diyeyim.
O zaman bunu kim yolladı buraya? Hadi açalım arkadaşlar.
Bilmiyorum ki. Dur açmayalım.
Niye?
Bak.
Ana. O zaman onu kıralım.
Şimdi altındaki şey. İlk önce şunu kırayım.
Sen ne yapıyorsun?
Şu düğmeyi de kırayım.
İyi, bunlar bizde olsun.
Evet. Oh ne güzel içine bir şeyler koymuşlardı değil mi? Bu ne lan?
Lan bu ne? Şey yapmışlar. Çürük et koymuşlar.
Bana şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır şaka yapmıyorum. Ya, vallahi şaka yapsam niye yapayım lan? Ben bunu niye koyayım buraya? Allah Allah.
Dur neyse.
Neyse biz bir neyse ya. Sandığımızın yanımıza koyalım şunları işte.
Evet.
Şimdi hemen. Oo, çok güzel oldu.
Evet.
Neyse ya, boş koyduk onu. Zaten bakın işte bir şey ne?
Ha?
Buraya
Evimizin yanındayım derdi.
bir dakika bir bakalım sana.
Hemen gidelim ya evimizin yanında. Bu mu lan? Lan bu ne? <laughs> Oğlum bari güzel bir şeyler yapsaydınız lan.
Lan sen kimsin?
Lan ne bakıyorsun? Benim adım Mahmut. Çaylak Mahmut derler bana. Şimdi çıkmaya çalışıyorum lan. Yardım edin bana. Vurun da çıkayım lan.
Lan gel.
Oğlum çıkmak istiyorum.
Sen nerede yatıyorsun? Burada ne yapıyorsun?
Yatarım ben böyle yerde yatarım. Hem size bir hediyemiz var. Mesajlarımı almışsınız. Sandığı açın.
Bunun içinde mi?
İçinde yok, kafamın içinde.
Bakayım.
Tabii onun içinde lan. Hadi bak bakalım.
Peki sana bir şey soracağım.
Nasıl olacaksın?
Sen şimdi fakirsin, tamam. Fakirsin, böyle bir evde niye yaşıyorsun ve bize niye çiçek verdin?
Ne yapalım, ben çürük çok seviyorum.
Sen bunu nereden buldun?
Vallahi ha.
Böyle bir evde yaşarken.
Vallahi. Vallahi nereden buldun? Ya siz orasını boş verin, karıştırmayın ya.
Adın neydi? Çaylak Mahmut mu?
Evet, Çaylak Mahmut derler bana. Normalde adım Mahmut ama Çaylak Mahmut derler.
Tamam tamam.
Anladık biz seni ya ama TNT'lerini falan aldık eşyalarını yani. Sıkıntı olmaz değil mi? Yok yok olmaz ya. Vallahi zaten gereksiz de onu.
Ne gezinip duruyorum böyle? Başım döndü.
Ne yapayım, evim küçük ya. Oksijen arıyorum etrafta.
Ben
Neyse hadi evimden çıkın çıkın hadi. Kaybolun.
çık o zaman dışarı.
Kaybolun lan, çıkın çıkın lan çıkın lan. Bir daha görmeyin burayı.
Lan. Oradan dışarı.
Gidelim ya.
Az ya, ben şurada haberlerde duydum. Burada çığlık gelmiş.
Evet ya, oralarda hatta bizim eski köyde var ya, şu aşağıdaki köyde evimizin önünde duruyor. Onlar diyor da orada çok tehlikeli şeyler var. Oraya asla ama asla gitmeyin diyorlar.
Bir köylülere bakalım.
Oraya asla ama asla gitmeyin diyorlardı. Köylüler acaba iyi midir ya? Köylüler biliyor musun? Çığlık sesleri geliyordu burada.
Hı?
Köylü. Bakalım. Yok.
Burası boş.
Tamam. Evet, boş. Neyse bakalım ya. Şeye gidelim. Madene falan arkadaşlar. İnek, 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 inek. İnek kaçma. İnek, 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 inek. Oy, ineği de dövdük. Tavuk, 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 tavuk. Tavuk, tavuk, tavuk. Tavuğu da aldık, inek, inek. İnek gel lan inek, inek.
Tamam. Şimdi geber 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 geber. Domuz sen de gel. Domuz domuz domuz. Domuz. Domuz domuz domuz. Başa evet şuradaki şeyleri de alalım arkadaşlar. Bak buralarda da domuz var arkadaşlar.
Geldi.
Evim de geldi. Ben de o zamana kadar domuz avlıyordum. Şey yapacağım şimdi, bekle ne yapıyorsun?
Bak, bu arada köylülerle baktın mı?
Baktım yoklar.
Ne? Bak kesin onlar yaptı orayı.
Şunu kıralım ya.
Aa, aklıma bir fikir geldi. Gelsene be.
Şimdi bekleyin. Şimdi bizim arkadaşlar ne çapa var mı bizde? <coughs> Çapa çapa. Çiftliğimiz şurada olsun arkadaşlar. Çiftlik şurada olsun şurada. Bakalım başlayalım. Su. Evet köylünün verdiği bize demir vermişti ya. Onlarla birer kova yapalım. İlk önce kendimize zırh yapalım. Sonra da onlarla şey yapalım. Bekle. Oo. Bayağı iyi. Evet bayağı şey bulduk. Tamam şimdi
Ben onu diyecektim. Zırh falan yap diye. Gizemli yere bakarız diye.
Aa, envanterimizde yer kalmamış. Neyse üstümüzdeki zırhları giyelim. Ece şuna bak çok güzel oldu. Bak, tek kask şey yok.
Bir şey olmaz.
Kaskı yapalım ya kask.
Yap.
Hemen kaskı da takalım. Kova kova. Kova çok önemli.
Oh be, bunlar olmasaydı var ya şimdiye kadar oho.
Gerçekten ya.
Neredesin?
Kılıç şu an yapabiliyoruz. Yes. O zaman şimdi
Yaşıyorum be.
tamam. Ecin balta yaptım. Balta da yaptım şey. Üstümüzde bakın.
Ha.
Sırrımız full arkadaşlar. O köylü sayesinde var ya.
Bilmiyorlar ya.
Resmen çok güzel şeyler yaptık o köylü sayesinde.
Sizden mi?
Tamam. Şimdi çapayı da şey yapalım şuraya. Ama kovayla su alalım ilk önce. Şuradan.
Çiftlik mi yapacağız?
Yo.
Ne?
Yani şey ya evet daha doğrusu evet.
Ha.
Hı. Tohum da ekeriz şey olsun.
Anladım.
Bak şunları hemen şöyle şöyle yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar çiftliğimiz çok güzel oluyor. Bakın.
Ya sen şey.
Şöyle evimiz de hazır zaten. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle.
Bu su bu kadar yeter değil mi arkadaşlar? Yeter herhalde bu su bu kadar. Evet, şimdi daha da yapalım.
Ben bir zaten şey ya alın onu diye yoksa sıkıntı yok diyor. Ben köye gidiyorum yok benim. Sokakta kimse yok, çok iyi yani diyor.
Akşam oluyor.
Evet.
Sonra diyor yarın ben oraya gidiyor. Ben diyor, alırım.
Pikniği yaptıktan sonra uyuyalım. Sabah ben gezintiye çıkacağım. Yani sabah spor yapıp eve gideceğim.
Zombi bizim köylüye saldıracak.
Çaylak Mahmut seni kurtardık.
Evet, merak etme, seni bu zombilerden kurtaracağız.
Benim şöyle diyor.
Gel bakalım buraya pislik zombi.
Boğazı dar olduğunda alemlerle yapacağım mesela.
Gel.
Dar oldu.
Aklımızda bulunsun 30 tane demir bütün fullleyelim.
Kimse Çaylak Mahmut'a saldıramaz. O bizim arkadaşımız.
Evet. Her ne kadar da evimizi patlatmaya çalışsa bile sonradan ödülümüzü aldık.
Özürümüzü değil, özür diledi yani.
Hayır hayır, ödülümüzü dedim.
He. İskeleti de öldürdük. Eve gidelim artık. Gece doldu. Çaylak Mahmut'u kurtardık.
İyi uykular Çaylak Mahmut.
O bizi duyuyor. Duymuyor.
Olsun.
Yakınlarda canavar varmış. Creeper olma ihtimali yüksek.
Ya da zombi ya da iskelet ya da hepsini saydım zaten. Ya da zombi.
Uyuyabildik. Arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şu an Ecrin oynuyor arkadaşlar.
Gezintiye çıkalım şöyle.
Örümceği öldürsene. Tamam.
Hayır.
Ecrin buğday topla. Şuralardan toplayalım bak buğday. Ama Ecrin şunu yapalım bence. Bir dakika.
Nasıl geliyorum.
Tamam arkadaşlar, Ecrin su içip geliyormuş. Biz de hemen şu işleri halledelim. Hadi açıl kapı açıl. Tamam arkadaşlar, şimdi çit yapalım, çit. Çit önemli. Arkadaşlar çiti şunlardan yapalım.
Geldim. Allah.
Sandığımıza bir şeyler koyalım. Ok. Şundan koyalım, patates koyalım. Bundan koyalım, çürük et koyalım. Kum koyalım. Bu ne lan? Köylü mü?
Köylü.
Köylü ne alaka neyse. Bunlar yeter. Şimdi bizim alacağımız şey şu. Çit yapalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi yemek yiyeceğiz. Bir dakika. Hemen çit yapalım. Yetmez ya bu çitler. Yetmez. Aa, burası susuz kalmış. Su alalım da su koyalım. Hemen şu nereye koyalım? Şuraya koyalım. Tamam. Burada tekrar ekelim. Ek ek. Tamam.
Yavaş yavaş ilerlediğimizi bahsediyor.
Şöyle. Tamam arkadaşlar, şimdi tekrar çit yapalım. Çit çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar hızlıca şunu da yapalım ya. Çit gerekiyor, çit içinde.
Şap.
Anne. Rahim yazıyorum.
Tamam. Olamaz. Şey kalmamış.
Bir şey ya.
Olta yapalım. Benim hala şey yapmam peki. Tamam, geri kalanları da yapalım. Ondan sonra yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Şunlar. Tamam.
Şaban yazamadım ya. Nasıl yazmışım?
Ay, anne yapmış yani.
Tamam arkadaşlar, inşallah bir zombi falan gelip burayı çiğnemez.
Ben de onu sinirliyim.
Çiğnerse olmaz arkadaşlar.
Tohum topladım mı?
Tamam sen toplayalım. Bir tane var. Daha başka da olur da. Şuraları kıralım. Biraz tohum çıktı ya. Hiç mi tohum çıkmıyor? Tohum çıktı biraz. İyi tamam. Ay ben yemiyorum anne. Yemiyorum, ben orada yedim ya. Arkadaşlar. Kıralım kıralım. Şunları kıralım.
Ya. Yanlış bir tavuklar verdim. Tavuklar. Sonra bir şey yaparız. Bir dakika tavuklar. Yanlışlıkla bir tane boyda yanlış şey yaptım. Sizin gibi
Bak tohum.
Ne? Oo, süten varmış burada. Güzelmiş ya. İyi hadi güzel. 10. 10 tane tohum var ya. Tam 11 tane şu an. Şu an diyorum. İyi. Tamam yiyelim onları bir dakika. Evet. Tamam arkadaşlar. Şunlardan alalım. Biraz sonra alalım ya. Daha yüksek neredeyse. Bütün tohumları kırdık neredeyse. Şuradaki tohumlardan alalım arkadaşlar. Neredeyse bütün tohumları topladık ya. Baksana evimizin yanındaki şey bile kalmadı. Hemen evimizin yanındaki şeyleri de toplayalım. Şimdi 5 tane oldu. Ya inşallah biz garanti olsun. Bu kadar yeter arkadaşlar şimdilik. Şimdilik bu kadar yeter. Odun toplayıp şey yapmam gerekiyor.
Daha 5 tane mi toplayabildin?
Hayır. Onları bazılarını ektim tekrar.
He.
Yani bu kadar yeter. Çünkü şey yapacağız.
Yeterli.
9 tane topladım. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Tamam. Şimdi baltamız var mı bizim yanımızda? Var. Ecrin, yeni baltamızda çok şeyler kıracağız odunlar. Hızlıca koşalım, koşalım. Bir gün de köpek varsa köpek evcilleştirelim ya. Değil mi?
Evet.
Köpek evcilleştirmek iyi olur.
Ben görmüştüm, öldürdüm.
Ne?
Şaka şaka.
Öyle bir şey yapsaydım var ya.
Ben niye köpeği öldüreyim şu an?
Ne bileyim sen öyle şeyler yaparsın. Burada odunları toplayayım. Tamam, odunları topladım. Para. Koşun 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 koşun. Tamam. Şimdi topladığımız şeyleri evde crafting yapalım. Tamam. Şimdi
Yatacağım.
oh. Tamam. Çiftliğimizi yapalım. Hızlıca. Evet. Tamam. Koy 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 koy. Biraz daha toplayalım. Biraz. Evet arkadaşlar, çiftliğimizi de bitirelim. Videoyu da burada kapatalım.
Evet arkadaşlar. Ben devam edeyim çiftliği orası çok eğlenceli orası.
Tamam. Tamam. Tavuk tavuk sakın. Vallahi çiğnerler diye kapatıyorum. Zombiler falan sonra biz oyundan çıktığımızda gelir çiğnerler. Onlarla uğraşamam. Şimdi şunu da kıralım.
Aa, bu süs de evin süsü.
Tamam, şimdi eve gelelim ve evde kapatalım arkadaşlar.
Evet.
Karşı.
Ay.
Evimizde bir de su bulunsun ya.
Ne, soba mı?
Yok yok, soba değil. Şey ya, öylesine şu alalım yanımıza yatak gelir.
Bir şey olur bir şey olur.
Oba, soba. Yazılışı biz küçükken şey ışınla diyenler oluyor mu? Küçükken sobayı zoba denenler. Soba ama küçükken zoba diyorduk.
Ne?
Diyorduk mu? Ben demiyordum.
Hı hı.
Hı, demiyordum.
Diyordum. Diyordum.
Hı hı.
Ama ben zoba diyordum. Arkadaşlar diyenleriniz olursa yorumlara yazın.
Arkadaşlar videomuzu şöyle kapatmak istiyorum. Bekleyin.
Arkadaşlar abone olanlara binlerce teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, abone olanlara gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Abone olanlara. Evet arkadaşlar. Yeni bir YouTuber'lığa başladık ya arkadaşlar. Çok da yeni gibi olmadı ama yani yeni işler.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Yanlış yaptım arkadaşlar.